Burada taşlar başlar var. Ee, o ortayı yapıyorsunuz. O şeyin içi taşı olacak değil mi?
Evet başkanım, hepsi olacak.
Yuvarlak bir orta. Burası da
Önce bir toprak çektireceğiz oraya. Daha sonradan biz geldik. Burayı düzletiyoruz, burayı düzleyeceğiz.
orayı da şu arayı da bak. Burayı da. Evet değerli Bandırmalılar. Uzun yıllardan sonra Bandırma'nın girişi güzelleşiyor. Gross Kavşağı'ndan itibaren hem parkeleriyle, sağlı sollu parkeleriyle Bandırma girişini güzelleştiriyoruz. Hepinizin bildiği gibi orta refüje sulama hatları çektik, leylandiler diktik. Şimdi de çimlendirme işine başlıyoruz. Ee, Gross Kavşağı olsun, Etibor Kavşağı olsun, A V M Kavşağı olsun, buralarda göbek düzenlemeleri, e, değişik bitkilerle zenginleştirme, güzelleştirme çalışmaları yapıyoruz. Bu tabii uzun yıllardır bekledik. Karayollarının bu bölgedeki işlerin bitmesini bekledik. Dolayısıyla ancak bugünlere sarktı ama bu yaz sonu itibariyle Bandırma'nın girişi pırıl pırıl, yemyeşil, yeni ağaçlarıyla beraber, yeni çevre düzenlemeleriyle beraber ve yeni çimleriyle beraber çok güzel olacak. Bandırmalılarımıza, Bandırmamıza hayırlı olsun. Bunun için çaba sarf ediyoruz. Bu son yılı iyi geçirmek istiyoruz.
İnşallah, inşallah.
Eksikleri tamamlıyoruz. Teveccüh vatandaşımız da ondan sonra.
Tabii tabii.
Daha yapacak çok iş var. Çalışmalarımız devam ediyor. İşte parke döşemelerimiz, e, örneğin Ticaret Lisesi'nin bahçesini yapıyoruz. Birazdan oraya gideceğiz. Hamit Kaplan Kavşağı'nı yapıyoruz. Yine Hamit Kaplan Caddesi'ni, e, Paşa Konak tarafını, e, yaya kaldırımlarını ve orta asfaltını yapıyoruz. Yine Paşa Konak Mahallesi'nin e, Çamlık tarafı, Sağlık Caddesi tarafı, e, özel hastane tarafı da e, güzel görünümlü bir hale bürünecek. Kentin değişik yerlerinde çalışmalarımız devam ediyor. Yine sanayide önümüzdeki günlerde sanayi sitesinde başlayacağız. Yani Bandırma Belediyesi yoğun bir biçimde vatandaşlarımızın sağlıklı, güzel bir çevrede yaşaması için, temiz bir Bandırma'da yaşaması için ve yeşil bir Bandırma'da yaşaması için gereken çalışmaları yapıyor. Park bahçedeki arkadaşlarımız yürütüyorlar. Yoğun bir şekilde bundan sonra devam edecek.
Burada geliyor böyle. Girişi böyle BANDIRMA'NIN girişi güzel olsun. Çok uzun zamandır bize söylemişlerdi ama e, Bandırma'da altmış civarında okulumuz var. Hepsine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Anca sıra geldi. E, buradaki duvarların üzerindeki e, işte demirleri de yaptık. Orada tehlike yaratıyordu.
Evet. Yaklaşık şu elli metrelik kısmı belediye yaptı.
Evet. <laughs> Bu e, şey doğru şeyin biraz öndeki Hamit Kaplan'daki kavşağı da şimdi oraya da bakacağız.
O yol çalışmasından sonra yükselmişti yol.
Orada da güzel düzenlemeler oluyor. Trafik kazaları da daha da az. Hamit Kaplan Caddesi'nin Paşa Konak tarafı. Burayı biz daha önce freze makinesiyle kazmıştık. Yani asfaltını kazdık. Asfalt çok kötüydü burada. Birçok çalışmalar üzerinde yapıldığı için. Burasını da e, nezih bir mahallemiz. Düzgün bir asfaltla, düzgün bir kaldırımla geçmek istiyoruz. Şu anda kaldırımları söküyoruz. Daha önce asfaltı sökmüştük. Şu anda kaldırımları söküyoruz. Kaldırımlarla birlikte bordürü, yaya kaldırımı, özürlü geçişiyle birlikte kaldırımlar yapıldıktan sonra asfaltını döküp bu caddemizde, Hamit Kaplan Caddemizde Mehmetçik Caddesi'ne kadar çıkartarak çok düzgün bir hale getireceğiz. Tabii ki bu, biz bu konuda vatandaşlarımızdan biraz sabır bekliyoruz. Kazılmıştı.
İnşallah. Asfalt aşaması. Makinayı mı bekliyorsunuz yoksa şey mi?
Şimdi şey, şimdi kaldırımlarını da sökeceğiz.
Ha, komple bir şey olacak.
Kaldırımlarını yapacağız. Hemen asfaltına, biraz da havalarda ona uygun olacak.
İnsanımız sa- sabırsız ya, bir an önce kazdılar, yapılmıyor, edilmiyor.
Öyle. Şimdi kazma nedeni şu. Bizim freze makinemiz yok Bandırma Belediyesi'nde.
Anladım.
Biz bir yerden emanet bir makine ayarladık.
Biliyorum, tahmin ediyorum.
Makine gelmişken orasını da kazdık. Yoksa asfaltın üstüne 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 atıyorsun şeyi.
Olmaz.
Yükseliyor ve bacaları yukarı çıkarmak gerekiyor. Her şeyi, bütün düzeni bozuyorsun. Şimdi böyle kazınca, gerçi bir on beş gün, yirmi gün biraz fazladan e, toz olacak ama işte biraz sabır diliyoruz
Böyle çok
O sulamayla ya.
böyle çok güzel olur inşallah.
arkadaşlarımızdan.
Zaten asfalt olacak değil mi?
E,